Evet, merhaba arkadaşlar. Atçek Hastası kanalına hoş geldiniz öncelikle. Biliyorsunuz malum tam kapanmaya gidiyoruz. Tam kapanmaya gitmeden önce güzel bir av yapmak istedik. Hocamla beraber bugün trofe peşindeyiz arkadaşlar. İnşallah bugün olursa büyük balık olsun istiyoruz. İçimizden geçen o. Büyük hissediyorum. Ama bakalım, belki de hiç balık tutamayacağız. Güzel balıklar tutarsak bunun yanında size bunu izleteceğiz. Biraz da hocamın düşüncelerini alayım. Onun içinden neler geçiyor.
Evet, bu sefer şeytanın bacağını kırmak istiyorum. İnşallah bugün benim için şanssız değil, güzel bir av, son av olarak geçer. Çünkü malum yasaklar, 17 gün falan evde kalacağız. Herkese şimdiden rastgele arkadaşlar.
Arkadaşlar son olarak hocamla sizden istediğimiz aşağı gelen linkten kanalımıza abone olup beğenirseniz, yorum yaparsanız bize destek olmuş olursunuz. Ve böylece videoların devamı gelmiş olur arkadaşlar. Aşağı kısımdan sadece abone olmanızı istiyoruz. Herkese rastgele. Tamam. Şöyle sağa sola da atın hocam. Aha, aha, aha. Hocam güzel bu.
Hocam!
Hocam grip size vereyim mi? Güzel balık, gördünüz mü? Hocam grip şu önümde alır mısınız? Güzel.
Nereden de?
Heh.
Yere bağlı mı?
Küçükmüş hocam ya. Aha. Ha sudak yok, güzel.
Yok.
İçine çıkarttı zaten, tamam.
Alamadık, bir şey yapamadım ya.
Oh.
Bir koordine olamadık.
Zaten salacaktık da. Demek ki provasını yapmış olduk. Büyük balıkta sıkıntı yaşayacağız.
Ondan işte.
Kepçe de yok. Ya geri geri çıkmayı deneyeceğiz büyük balıkta.
Oh. Abi kullanamadım ya.
Neyse, büyük balıkta bunu yapmayı ağlarım. Elle alırız hocam. Yapışmaya başladı hocam. Kaydı açtık. İlk balığı aldık. Yine küçük.
Gripper'ı şu şeyine taksana.
Yok takarım da size verirsem çıkartmakla uğraşmayalım diye. Nasıl <laughs> üstünüze hopluyor ama.
O zaman ondan da alamadım.
Ağzını açmadı. Gripi sokacağınız yer olmadı o yüzden. Ya bu çekiyor mu ya? Korkuyorum açıya almıyorsa diye. Evet.
Oh güzel.
Güzel gitti. Oradan balık alabilirsiniz. Ben de yanlışlıkla yanınıza attım.
Oh aldım.
Hatta. Aldınız mı? Ne dedim size?
Nasıl? Küçük mü?
Yani normal. Kalaman biraz fazla açık.
Evet. Hocam şeytanın bacağını kırdı.
<laughs> Aynen sonunda.
Çekiyor.
Ah!
<laughs> Çıktı mı?
Ha, yok çıkmadı.
Bir kafa attı. Ya hocam siz bana güvenin. Ben sizi güzel yere getiriyorum. Da
Limon, limon kendini kanıtlayan limon.
Şey mi? 331 mi?
Yok yok. Yok ufak ya.
Kaldırın. Gösterelim. Zaten biz salıyoruz hocam. Getirin. Bunları götürüyorlar, bir de fotoğraf atıyorlar. Oltanızı şey yapmayın. İpi boşluk verin. Çıkaramaz o. Gripleyeyim. Bir saniye hocam, ben griplerim. Siz ağzını açtırın. Durun, havaya kaldırın ki.
İyi girmiş.
İpinizi koparttırmayalım. Çıkarın, ağzında zarar vermeyelim şeyi çıkarın hocam. Aslında 40 santim üstü biliyor musunuz? Ama biz bunu da salalım.
Öylesine o zaman. Bize gerek yok.
İyi oturmuş ya. Hocam uzağa atan balığı alır, anladınız mı olay? <laughs>
Bak.
Evet.
Evet, çok güzel bir tatlı bir boy. Ama çok genç daha. Zaten büyük de olsa küçük de olsa fark etmiyor bizim için.
Aynen.
Hadi.
Gönderin gitsin hocam. Hadi büyü de gel. Elinize sağlık hocam, rastgele. Bakayım bir hocam, balığı görelim de yanılmayalım. Yakında aldı.
Lan. Güzel ya. Yine aynı. Hep aynı.
Çıkar bu. Durun öyle kaldırmayın.
Yok çıkmaz ya.
Çıkacak. Ağzını açmıyor ki hayvan.
İyi girmiş. Dur.
Öyle tutun aynen. Sağ sağ. Şunu tutun da hocam size zahmet.
Neyse.
GoPro'ya ben de gözüküyor. Evet. Şöyle yapayım arkadaşlar.
Şöyle bir tane yakalarsam bir tane de beni böyle çek de Instagram'da paylaşayım bari.
Aynen. Evet arkadaşlar, güzel bir aldım. Yaklaşık 40 santim var ama biz balık alıkoymuyoruz. İnanın şu an bile yanımızda limit altı balıkları alıyorlar. Arkadaşlar yapmayın ya. Gerçekten. Bırakın seneye de tutalım. Bunu göndereceğim sizin için. Hadi git büyü de gel.
He? Aa, kontrolü yapıyorlar. Hocam balık aldım. Yemin ediyorum balık aldım ha.
Abi ses alma.
Alıyoruz. Sağ olun abi.
Turna.
Turna şu anda salıyoruz abi balığı. Limit altı olduğu için. Balığı saldık ha.
Suya çok girmeyin, can güvenliği sağlayın. Sudan dışarıda avlılık yapın, tamam mı?
Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Çok küçük de o yüzden. Ben gelemiyorum. Çukur var.
Şöyle sen çekiyor musun şu an?
Çıkartın hocam. Bir saniye çekiyorum da. Heh, evet hocam. Sizdeyiz.
Evet. Ufak ama yine güzel bir heyecan yaşattı bize. Bunu tabii salacağız. Hop.
O kendi kendini salacak sanki hocam.
Şöyle. Herkese rast gelsin. Hop.
Baksana.
He?
Aynen aldım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hocam biraz daha sanki büyük gibi değil mi? Önümde aldı yalnız.
He?
İyi geziyor.
Nasıl bir dostsun arkadaş ya?
He? Dur dostum, o çıkmaz. Aç ağzını. Evet. Hocam bir kısa çekim alalım sizden. Size zahmet olacak. Evet. Şöyle ağzında gösterelim hocam. Silikonda gözüksün. Savagir Cannibal. Yine iş başında. Salıyoruz arkadaşlar. Bunu da tabii ki salacağız zarar vermeden. Yalnız iğnemiz çok güvendiğim bir iğne değildi. Biraz offside vermeye <laughs> başladı. Evet. Şöyle yakından.
Buradan fotoğraf çekelim. Evet, salalım. Git. Hop, ayağıma çarptı giderken.
Hop aldım.
Güzel. Aha çıktı be. Güzel balık da.
Aynen.
Hocam yapmayın be. Evet arkadaşlar. Bugün de avımızı sonlandırdık. Aslında biraz da yorulduk bugün. Suyun içinde olduğumuzun üşüdük de ayrıca. Daha sular soğuk. Hem böyle çıkışta bir ufak kısa bir sohbet yapalım dedik. Hem de böyle videonun kapanışında bu şekilde yapalım, bu manzara eşliğinde. Yaklaşık 4 balık ben aldım. 2-3 balık da siz aldınız. 6-7 balık aldık. Tabii biz amacımız trofe peşindeydi ama trofeyi alamadık. Yine de olsun, zevkini aldık. Hem iftar vaktinden dolayı hem de suyun soğuk olmasından dolayı biraz erken çıktık. Bugünlük bu kadar yeter. Trofe bugüne nasip değilmiş ama alacağım bu sene güzel bir trofe. Sözü hocama bırakıyorum.
Sonunda şeytanın bacağını kırdım kendi adıma konuşmak gerekirse. Güzel böyle limit ya da limitin belki bir tık altı böyle güzel balıklar aldık. Yani üşüdük ama değdi. Böyle güzel güzel vakit geçirdik. Yasaklara güzel girmiş olduk. En azından 2-3 tane balık tutmuş olduk. Trofenin peşindeyiz. Kısmetse yakın zamanda, yani 17 gün sonra belki vuracağız trofeyi.
İnşallah arkadaşlar. Buradan da son olarak bir şey duyurmak istiyorum. Yakın zamanda çok güzel bir çekiliş yapacağım. Ürünleri zaten yavaştan tanıtmaya başladım. Bu çekilişe katılmak için takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanız lazım. Aşağı kısma gelen linkten kanalımıza abone olursanız gerçekten güzel hediyeler vermeyi düşünüyoruz. Ve bir kişiye değil, iki kişiye değil, birçok kişiye hediye vereceğiz. Bu 8-10 kişiye çıkarmaya çalışıyoruz bu hediye kapsamını. Muhtemelen size de çıkacaktır. Bana çıkmaz demeyin. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Herkese rastgele.